Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine muhabbet kuşlarımıza mama yapacağız. Mamanın içeriğinde bir tane havuç var arkadaşlar, bir tane kırmızı pancar, sonra iki tane yumurta haşlayıp verdik, rendeledik. Bir tane kabak rendeledik. Sonra haricen şurada 3 çeşit tahılımız var arkadaşlar. Galeta unu, mısır unu, bir de irmik. Onlardan karıştırdık. Onlardan karıştırıp verdik. Ayrıyeten Mama Mia var. 1 kilo ben arkadaştan almıştım. Arkadaş toplu almıştı. Kilosunu 25 liradan aldım. 1 kilo aldım denemek amaçlı. Kokusu falan güzel Mama Mia. Bayağı da reklamları var. Facebook'ta falan da sürekli karşıma çıkıyordu. Alıp denemiş olduk. Ben daha önceden Power Plus veriyorum zaten. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Bu mamayı kullanıyordum. Bir paket aldık. Bunu da kullanıyoruz ara ara. İçine Mama Mia da katıp veriyoruz. Karıştırıp. Sonra arkadaşlar B-Pure aldım. Bira mayası. Amino asit destekleyici. Muhabbet kuşlarımıza mamasını ondan da katıp vereceğiz. Ayrıyeten ProBiolife OB tamamlayıcı yem var. Probiyotik. Biraz ondan vereceğiz. Bir de arkadaşlar yavrusu yumurtası olmayan takımlara keçi boynuzu unu vereceğiz arkadaşlar. Bunları mamamızın içeriğine karıştırıp vereceğiz. Kür uygulaması yapmıştık. 3-4 gün yaptık. Bugün muhabbet kuşlarımızın sularında gervit var. Gervit. Gerviti ben açıktan aldım. Şöyle 200 milim aldık. 100 milimi 40 TL idi. 200 milimi 80 TL. Açık aldım arkadaşlar. 1 litrelik almaya şu an için gücüm yetmedi. Yani 300 lira civarı 1 litresi. Kaliteli bir ürün. Röhnfried marka Gervit. Yani almak isterseniz, kullanmak isterseniz Facebook gruplarında açık olarak satan arkadaşlar da var. Oradan almanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mamamızı vereceğiz muhabbet kuşlarımıza. Şu an için biraz muhabbet kuşlarımız hakkında bilgiler verelim. Bir gelişme yok. Tepeli gruplarda kabak dişimizde bir gelişme yok. Bunlarda bir gelişme var mı yok mu bilmiyorum. Şöyle bir bakacağız arkadaşlar. Yok, yani bunlarda da bir gelişme yok. Bunların yumurtaları var. Bakalım kaç tane yumurta var. Evet arkadaşlar, 3-5 tane yumurta var arkadaşlar. Yani bunların 3-4 tanesi dolu zaten. Maşallah. Japones Rainbow eşleşmesinde altlarından nasıl bir yavru gelecek? Yumurtalar çıktığında hayvanlarımız büyüyüp yeme düştüğünde göreceğiz arkadaşlar.
Evet, Japonesimiz görüyorsunuz yine yorgun bir vaziyette. Bunlara her gün mama yapıp veriyorum arkadaşlar. Mamayla destekliyorum. Çünkü annemiz tek bakıyor yavrulara. Zaten yavruların da renkleri belli olmuş maşallah. Şunun tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Yani çok güzel bir rengi olacak bunun. İnşallah çift kanat çıkar bu. Bu renk tonlarına genelde hep mantolu atıyor. Umarım sen çift kanat çıkarsın. Bir erkek ihtiyacımız var. Annelerine bir erkek ihtiyacı var. Yeni sezonda bakalım. Bunlardan birisi erkek olursa ayırabiliriz arkadaşlar. Annesini atabiliriz. Çünkü babamız ölmüştü. Daha önceki videolarda bahsettik. Neyse, bunları fazla rahatsız etmeyelim. Şöyle ben kapağını da kapatayım canlarımızın. Videodan sonra mama yapacağız. Mama vereceğiz muhabbet kuşlarımıza. Evet arkadaşlar, beyaz ZT'miz de dişisiyle ilgileniyor. Bunların da yumurtaları var. 3, 6 yumurta olmuş. Yani birkaç tanesi dolu bunların. Geçen baktıydım. Şu an daha bakmadım. Evet arkadaşlar, burada Jumbo babamız var nöbette. Şunların yavrularına bakalım. Evet. Bunlarda da bir tane yavrumuz çıkmış arkadaşlar nihayetinde. 9, 8 tane yumurta var burada ama birkaç tanesi boş. Ben onları kontrol edip hayvanın altından alayım. Çünkü bayağı bir zorlanıyor yumurtaya yatmakta. Şöyle hatta boş diye de yazmışım. 3 tanesi boştu. Bakalım dolmamışsa onları alacağız hayvanın altından. Çünkü zorlanmasın fazla. Yumurta da çok. Yavrusu da çıkmış hayvanın. Evet arkadaşlar, limonlarımızı dinlendirmeye aldık. Onların yumurtaları hep boş çıkıyor. Kapaklarını kapattık. Az önce girdiğimde ikisi birden dışarı çıkmış. Şurada yuvanın içerisindeydi. Onları aldık, tekrardan kafeslerine koyduk. Evet arkadaşlar, tepeli takımlarımızda da bakalım yumurta var mı? Yavrular vardı burada en son. Bakalım arkadaşlar. İki tane yumurtamız var burada. Yani bu yumurta dolu gibi gözüküyor. Şu boş. Ben yine de yastık görevi görsün diye almadım bunları. Bakalım 1, 2, 3, 4 tane yumurtamız var arkadaşlar. Maşallah diyelim. Bunların ilk kuluçkası. İlk kuluçkada hayvanlar 4 yavru çıkardılar. Bir tane dolumuz var. Bir tane de boş yumurtamız var. Bakalım hayırlısı olsun. Onlar da çıkacak mı çıkmayacak mı? Annemiz yavrusunu besliyor. Görüyorsunuz. İki yavrusu vardı bunların en son. Şu an kaç yavrusu var? Daha sonra bakalım bunlar arkadaşlar. Annemiz yavrusunu besliyor. Onu rahatsız etmeyelim.
Evet arkadaşlar, bunlarda bir anlaşma belirtisi yok. Halen bekliyoruz. Erkeğimiz zaten şöyle hep köşe bucak kaçıyor dişiden. Yani daha bir baskınlık kuramadı. Bunlara gervit veriyoruz. Gervitten sonra Taubenfit E50 var, kızıştırıcı. Onlardan vereceğim. Sezon bitmeden önce bir ağız yavru alırsak bizim için iyi olur onlardan. Evet arkadaşlar, burada da prens ve prensesler var. Dişiler var, dişi jumbolar. Bakalım bunlar tüyünü atınca nasıl bir ebata ulaşacaklar. Merak ediyoruz. Bunları da bekliyoruz arkadaşlar. Bunlardan maşallah var. Erkeklerin burnu bayağı bir morarmış. Evet arkadaşlar, salmamız da bu şekilde. Satışlar yok arkadaşlar. Alım veyahut da satışlar yok. Virüs dolayısıyla elimden geldiği kadar kümese, evimize kimseyi, yani yabancı kimseyi sokmak istemiyorum. Yani önlem amaçlı. Çocuklarımız var, eşlerimiz var. Yani virüs bize bulaşıp onlara da bulaşabilir. O yüzden dolayı elimden geldiği kadar dikkat ediyorum. Şu an için hani satış yok. Yani olursa da video çekerim, resim çekerim. Beğenir, hoşuna giderse o şekilde satabiliriz. Sadece Şanlıurfa içine. Otobüs seferleri de yok zaten. Evet arkadaşlar, burada da 3 tane Japonesimiz var. Bunlar biraz düzeldiler. Vitamin falan verdik. Kür uygulaması yaptık. Hayvanlar biraz kendilerine geldiler. Biraz sonra da mama vereceğiz. Evet arkadaşlar, alt tarafta da jumbo dişi var, kepeli. Yani bayağı bir eridi bu. Bunu erittik. Kilolarından kurtuldu. Ama şu an için bunu atacak erkeğimiz yok. Boşta erkek yok. Belki şunun yanına atıp deneyebiliriz. Onlara bakacağız. Evet, bir önceki videomuzda bahsettiydik. Artemia çıkarmıştık arkadaşlar. Bu ikinci Artemia çıkarma deneyimimiz. Dün akşam saat 10 gibi koyduk Artemia'yı. Bugün 10 gibi bakacağız. Çıkmış mı yumurtalardan Artemia. Geçen ilk deneyimimiz olduğu için biraz Artemia'ya fazla koyduk. Yani bunun kilosu da pahalı. 1000 küsür TL diye hatırlıyorum Artemia'nın kilosunu. Gerçekten pahalı bir balıklar için yem, canlı yem. Ama protein kaynaklı, protein ağırlıklı bir yem. Bakalım, ilk kez biz de deniyoruz. Umarım başarabiliriz. İkinci seferde Artemia çıkarabiliriz. Marketten tuz aldım arkadaşlar. Billur tuz vardı. İyotsuz. Kaya tuzu diye geçiyor. Doğal tuz. Ondan aldım arkadaşlar. Bu sefer ondan verdim. Geçen sefer yemek tuzu katmıştık içine.
Billur tuz kattığımızda kaya tuzu iyotsuz olacak arkadaşlar. Yumurta çıkımları daha fazla oluyor. Yani örnek olarak yemek tuzu kattığınızda 100.000 yumurta çıkıyorsa billur tuz, iyotsuz tuz kattığınızda 250.000 yumurta çıkıyor. Yani örnek misal o şekilde yumurta çıkıyor. Yumurtalar çoğalıyor. Arkadaşlar karideslerimiz de var burada. Karşıda karides var. Kırmızı var, mavi var. Gri tonlarda karideslerimiz var. Bayağı bir balıklarımız öldü arkadaşlar. Şu an 10 küsür damızlık kaldı. Anaçlarımızdan 10 küsür balık kaldı. Lepistes. Çöpçülerde ölen kalan olmadı. Vatozlarda da ölen kalan olmadı. Ama lepisteslerde ölüm oldu. Ölümler oldu. Yani bilmiyorum neden oldu. İlk aldığımızda bakteri kültürü oluşturmamıştık akvaryuma. Ben ondan diye tahmin ediyorum. Şu an için bakalım. Yavrularımız da var. Yavrularımız da var. Çöpçülerin yavruları var. Lepisteslerin yavruları var. Bakalım şu ortalık bir düzelirse balık almayı da düşünüyorum. Hobihanem var YouTube'da. Bakalım anlaşırsak göndermede sağlarsa hobihanem var. Belki ondan alabiliriz. Yani balık bakan arkadaşlar da var YouTube'da. Onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Hobihanem İrfan abi var. Bazı sorularım oluyor. Kendisine iletiyorum Instagram'dan. Sağ olsun bize dönüş sağlıyor. Abime buradan selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. İzlenme sayımız az ama canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. İzlerseniz de izlemezseniz de. Arkadaşlar şurada muhabbet kuşumuz dışarı çıkmışken bakalım kaç tane yavrusu var. Evet. Bunun iki tane yavrusu var maşallah. 2, 4 tane de yumurta kalmış. Yumurtanın bir tanesi tepeli. Bakalım arkadaşlar, yumurtanın biri boş, 3 tanesi dolu. Yani toplamda çıkarsa bunun 5 tane yavrusu olacak. Hayırlısı olsun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Daha başka üretim videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.